Hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Bülent Gülekli. Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 1957 doğumluyum. Yaklaşık 28 yıllık kadın doğum hekimiyim. Kadın doğum hastalıkları doğum uzmanlığı üzerine önce İngiltere'de daha sonra Kanada'da olmak üzere üreme endokrinolojisi ve infertilite konusunda da uzmanlaştım. Bu konu asıl olarak çocuk sahibi olmakta güçlük çeken hastalara, adetlerinde problem olan hanımlara, hormonal bozukluk nedeniyle istenmeyen kıllanma, tüylenme gibi çeşitli şikayetlere hitap etmektedir. Bu konuda birlikte çalıştığım dünyanın en meşhur hekimleriyle birlikte bir takım araştırmalar yaptık ve bu konuda bir takım dünya literatürüne kazandırdığımız verilerimiz var. Bunlardan bir tanesi de ilaçsız tüp bebek. İlaçsız tüp bebek konusundaki bilgileri, ayrıntıları bu web sitesi içerisindeki kısa videodan da izleyebilirsiniz. Ama bunun dışında kısaca bahsetmem gerekecek olursa bu yöntemde dünyada en fazla bilgi birikimine sahip hekimlerden birisi olmakla açıkçası övünüyorum. Halen 9 Eylül Üniversitesi Kadın Hastalıkları Doğum Anabilim Dalı Başkanı olarak çalışmaktayım. Ve ilaçsız tüp bebek dışında ilaçlı tüp bebek konusunda da bugün muayenehanemde kapıdan gelen iki hastadan bir tanesinin gebe kalıp gitmesinden övünç duymaktayım. Bunun ötesinde maalesef eşim de bir tüp bebek hastası haline geldi ve yıllarca bu tedavileri yaptığımız için masanın iki tarafında da oturarak, yani hastalarımın bu konuda çektiklerini, hissedebildikleri duyguları bir hasta yakını olarak da hissetmiş birisiyim. Size site hakkında da bilgi vermek isteyecek olursam, bu web sitem hakkında da burada kısa kısa videolar izleyeceksiniz. O videolarda konuyla ilgili kısa ayrıntılar var. Ama daha fazla bilgi almak istiyorsanız web sitesinde görmüş olduğunuz e-mail ve telefon adresi ve posta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden gelen bilgiyi aktarmaktan mutluluk duyacağım.